Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, siyasi partilerin değerli temsilcileri, kamu kurum ve kuruluşlarının saygıdeğer amirleri, basınımızın güzide temsilcileri, çok kıymetli misafirler ve sevgili meslektaşlarım. Müdürlüğümüzce hazırlanan Öğretmenler Günü kutlama programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Millet Mekteplerinin açılışı ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün baş öğretmenliği kabul tarihi olan 24 Kasım günü 1981 yılından beri Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Bugünün amacı bütün öğretmenlerin Atatürk ilke ve inkılapları ile Atatürk'ün eğitim ve öğretime ilişkin düşünce ve idealleri doğrultusunda birlik ve beraberliklerini sürekli kılmak, öğretmenler arasındaki sevgi ve saygı bağlarını kuvvetlendirmek ve mesleki dayanışmayı canlı tutmak, 24 Kasım tarihi itibariyle adaylık sürecini tamamlamış öğretmenlerin yemin etmelerini sağlamak, öğretmenlere mesleklerinin yüceliği şuurunu vermek, emekli olmuş öğretmenlerin hizmetlerini şükranla anmak, öğretmenlik mesleğinin kamuoyuna daha iyi tanıtılmasını sağlamak ve kamuoyunu bilinçli ve duyarlı hale getirmek, öğretmenlik mesleğinin toplumdaki değerini korumak, yüceltmek ve saygınlığını artırmak, öğretmen, öğrenci, veli ve okulun sosyal çevresiyle bütünlüğünü canlı tutmak, öğretmenlik mesleğinde çevresinde tanınan, sevilen ve üstün başarısı bilinenlerin bu niteliklerini diğer meslektaşlarına ve kamuoyuna örnek olacak şekilde tanıtmak, şehit ve gazi öğretmenlerimiz ile eğitim personelini çeşitli etkinliklere anarak hatıralarını canlı tutmaktır. Öğretmenlik, insanlık tarihinin en önemli ve ölümsüz mesleğidir. Öğretmen, insanların kendi ayakları üzerinde durmasını sağlayan, yaşamları boyunca kendilerine gerekebilecek bilgileri kazanmalarına yardımcı olan ve topluma arkasını dönmeden toplumun sürekli önünde giden bir gönül eridir. Bundan dolayı da karşısına çıkabilecek zorluklar kendisini yıldırmayacaktır, yıldırmamalıdır. Her işi bilen, her işi yapan, bilgi deposu bir öğretmen yerine bilgi kaynaklarını öğreten, yönlendiren, değerlendirme alışkanlığı kazandıran bir kişidir öğretmen. Okuyan, yazan, çizendir öğretmen. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi dünyanın her tarafında öğretmenler insan topluluğunun en özverili ve saygıdeğer unsurlarıdır. Öğretmenler, yeni nesli Cumhuriyet'in fedakar öğretmen ve eğitimcileri sizler yetiştireceksiniz ve sizin eseriniz olacaktır. 1925 yılında yine öğretmenlere hitaben yaptığı konuşmasında bir taraftan genel olarak cehaleti gidermeye çalışmakla beraber diğer taraftan toplumsal hayatta bizzat etkili, iş gören ve verimli uzuvlar yetiştirmek lazımdır. Bu da ilk ve orta öğrenimin pratik bir tarzda olmasıyla mümkündür. Ancak bu sayede toplumlar iş adamlarına, sanatkarlara sahip olurlar. Bir tabii milli dahimizi geliştirecek, kültürümüzü layık olduğu dereceye ulaştırmak için yüksek meslek erbabını da yetiştireceğiz sözleriyle ilk ve orta öğretimde öğrencilere yapabileceklerini, başarabileceklerini, yaşayarak öğrenmeleri gerektiğini benimseten bir eğitim sistemi öngörmüştür Gazi.
Görev başında olan saygıdeğer meslektaşlarım, teknoloji eğitimde ne kadar etkili kullanılırsa kullansın, eğitimin ana unsuru her zaman sizlersiniz. Öğretmenin etkin olmadığı bir eğitim sisteminin başarılı olması düşünülemez. Onun için her zaman olduğu gibi bizlere büyük sorumluluk düşmektedir. Bizler Türk Milli Eğitimi'nin temel amaçları ve temel ilkeleri çerçevesinde kendi yetenek ve kabiliyetini bilen, geçmişini, özünü sağlam bir tarih şuuru içerisinde algılayan, yaşadığı zamanın gerçeklerinin de farkında olan, geleceğe umutla bakan, ulusal ve evrensel hukuk kurallarının bilincinde ve yaratılanı yaratandan ötürü hoş görme felsefesi gereği insan sevgisiyle, kısaca bizi biz yapan değerlerimizle donatılmış bireyler yetiştirme azim ve gayret içerisinde olmalıyız. Unutmayınız ki öğretmek için öğrenmek gerek ve gönlünüzde bir sevda yoksa öğrencilik zor gelir. Öğretmenlik yapmak için bir kere öğrenmek gerekir değerli arkadaşlar. Öğretmenlik ömür boyu sürecek bir öğrenciliktir. Beşikten mezara kadar ilim tahsil etmeyi emreden, kalemin kılıçtan üstün olduğu bir medeniyetin mensupları olarak tarih boyunca olduğu gibi bugün de bu milletin baş tacı olduğunuzu aklınızdan çıkarmayınız. Bu ülkeye önemli hizmetler vererek emekli olan değerli büyüklerim, sizler bizlere göre daha zor şartlarda çalıştınız. Anadolu'nun ücra köylerinde ve kentlerinde ilgisiz, çaresiz, eğitimsiz çocuklar kalmaması için onlara ömrünüzü, sevginizi, yüreğinizi verdiniz. Hani diyordu ya Hasan Ali Yücel, vatanın dağlarında, bayırlarında, kırlarında, hatta en ücra yerlerinde kendi başına açıp solan çiçek bırakmayacağız. İşte bu felsefeyle ömrünüzü çocuklara adadınız. Hizmetlerinizden dolayı hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Ömürlerini bir onurlu görevle geçirmiş olan değerli emekli öğretmenlerimize ve bütün çalışan öğretmenlerimize sevdikleriyle birlikte sağlık ve afiyet dolu günler diliyorum. Bu duygularla başta Başöğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve şehit öğretmenlerimiz olmak üzere ebediyete irtihal eden tüm öğretmenlerimizi saygı, şükran ve rahmetle anıyorum. Öğretmenlerimizin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlar. Emekliye ayrılmış büyüklerimize yaşamları boyunca sağlık ve mutluluklar, yeni göreve başlayan mesai arkadaşlarıma başarılar dilerim. Arz ederim.